Evet arkadaşlar, teknik bir arızadan dolayı bu videoyu sildim ve tekrar zor bir şekilde buldum. Fakat biplemeye tekrar üşendiğim için bu video küfür içermektedir. Bilginize.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Efe.
Ve bugün Hunger Games'in 58. bölümüne karşınızdayız. Öyle.
<laughs> Hepimiz Site Üniversite ve bugün değişik bir challenge değil.
Evet. Challenge değil.
<clears throat> Adını biz koyduk challenge sadece.
Evet. Evet, Efe ile takım değiliz. Takım olmama challenge.
Arkacılık yok. Kural.
Arkacılık yok. Önüne geçeceğiz, öyle yakıp dalacağız.
Hayır. Arkadan dalmak yok. Yani biz yaptıysak kuralları da biz koyalım dedik. Arkadan dalmak yok. Ciddi misin? Yok git. Ondan sonra herhalde tek kural bu olmalı.
Çık. Kusarım ha. Arkadan da alma yok. Ondan sonra fair fight değil. Kim daha çok gelişirse o alır.
Fair fight mı olsaydı?
Yok, fair fight olmaz. Yani ben çok gelişmedim şu an. Onun için demiyorum da. Yani fair fight değil çünkü yani öyle saçma olur.
Bir de deathmatch'e kalmadan kapışmamız gerekiyor.
Yani deathmatch'e kaldığımızda önce adamı kesip fair olarak.
Mı? <laughs> Benim aklımdan öyle geçmemişti.
Nasıldı?
Deathmatch'e kalmayacağız hiçbir türlü.
Nasıl yani?
Ne bileyim, ikimizden deathmatch ikimize de dar diyeyim, anla sen. Bu deathmatch alan ikimize de dar işte.
Deathmatch'e kalırsak ne olur evlat?
Ya ne bileyim, kovboylu gibi hissettim. Kovboylu neyse artık. <laughs> Kovboylu gibi hissettim kendimi.
Target yapmak var mı?
Var. Ama yani cıvıtma.
Öptüm seni. <laughs>
Ha, adam sana vururken cidden beni kovalama saçmalayıp.
O kadar da değil lan.
Eps.
Ve clean up da yok.
Lol. Lol.
Ama kötü olan bir taraf var ki ben ölürsem video fail olacak. Veya video hiçbir şekilde fail olmayacak. Sana ölürsem videoyu koyarım. Ama sana ölmezsem de videoyu koyarım. Yani sana ölmezsem de, ölmezsem de videoyu. O ortada ikili takım var. Challenge iptal gençler.
Azaltın sen. <laughs>
<laughs> Gülüşünü öp. <laughs> Abi küfür de edemiyorum. Olmuyor ki.
Yapma, kaçma, kaçma bebeğim, kaçma bebeğim.
Ortada ikili takım var.
Vallahi ortadaki ikili takım o kadar önemli değil de. Arkamdaki ikili takım.
Bence bunları kapıştırak. Bence beni görmediler.
Ve başkalarıyla takım olmak yasak.
Şuradaki Steve'i göremiyorum.
Yapma be Kaan, yapma be Kaan.
Evet, başkalarıyla takım olmak yasak kanka. Hiçbir şekilde. Oh, I'm gonna die.
Öyle bir dedin ki haram. Üşüdüm lan, klimayı açayım.
Kanka şu an ikili takımı dağıtıyorum.
Oğlum clean up yasak, o yasak, bu yasak. Anasını biz de atamayacağız lan.
<laughs>
<laughs> Clean up yasak yine de.
Hayır. Abi F5'e bastım. Şu Steve için üzgünüm. Takım olmak yasaktı. Zaten Efe.
Arkacılık yasak, o yüzden önünden aldım.
Efe!
<laughs> Bir saattir arkandayım anasını. Önünü dön diye bekliyorum.
Bu bir aynı zamanda clean up'tır yalnız.
Clean up yasak değil dedik ya kanka sonradan. Ana öldün mü lan sen?
Evet.
Ölmemişsin.
Abi şu ikili takımı dağıtıyordum.
Burn baby burn.
Ondan sonra Steve ile takım olduk. Hatta takım olmadık, sonra kestim. Surprise! Oh, ateşin üstüne atladım. <laughs> Aslında vuramadım.
Surprise motherfucker'ı da diyemedi orada.
<laughs> Kaç kalbim vardı orada kaçarken?
Hiç hatırlamıyorum.
Azdı ama değil mi?
Yok ben 4.5 falan da.
Çokmuş.
O değil de o çok gıcıktı ya.
Tam bu adam da aldım.
Anladım, arkandan geldim ön dön diye. Uf, donuyorum ya, titriyorum şu an. Mikrofonu sustur, mikrofonu sustur.
Mikrofon sustur, mikrofon sustur, mikrofon sustur.
Videodayız. Sustur.
Abi her videoda böyle bir şey olması.
<laughs> O geçen videodaki de bir arkadaştı. Andrea değildi bu arada, onu da söyleyeyim.
Ha bir dakika gençler, bir de şu hani F3B'den dolayı Efe'ye hack demişsin, onu da göstereyim. Bakın nasıl göstereceğim.
Ha işte Berkay da kaçtı. Ha, alın işte. <laughs> F5 işte ya. Yani bin.
Bakın F3 artı B'ye basıyorsunuz aynı anda. Ve bakın şöyle mesela üstündeki kutucuğu görüyorsun değil mi? Veya bakın ok attım, ok böyle gözüküyor. Veya mikrofonu sustur veya bakın gördüğünüz gibi olta böyle gözüküyor. Bu F3B'dir arkadaşlar. Bakın tekrar hop, F3B yaptım ve kapandı gördüğünüz gibi. Bakın. Evet. F3B Minecraft'ın bir özelliği. Hiçbir şekilde bir mod veya başka bir şey eklemiyor. İsterseniz deneyin görün. Yani. Onda duyurusunu yapalım.
Ondan çıkaracağımız özet.
Efe hack değil.
<laughs> O değil de ibnecektin.
<laughs> Bak kanka, biplemiyorum lan.
Ha ibneyi mi bipleyecektin?
Ya.
<laughs> Pardon.
<laughs> Tam ipneyi biplemiyorum.
Tamam cidden bipleme hani. Cıvıtmayalım. Devam etmeyelim ibne demeye de. Biple bunları.
Tam ipne demeyi kes artık.
İbneleri bipleyeceksin ama söz mü?
Ya ipne demeyi kesersen ipneleri biplerim.
Baştan sonra bir ip olacak.
<clears throat> Evet arkadaşlar, az önce konuşma bir bok anlamamış, bir şey anlamamış olabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Yazık ya. Nasıl bir kanal?
Abi küfür etmemeye çalışan küfür edenler.
Ayhan Ateş. Ayhan Ateş ne örüm burada?
Abi neredesin?
Ha Ayhan Ateş'i bulursan iyi mi diyeyim kötü mü diyeyim?
Orhan Ateş nerede?
Kötüsün.
Kanka ben de Can, sen de Canberk'i bulursam o da, ben de oradayım.
İbne ya. Don't the kill dedi. Don't the kill ne demek lan?
Oğlum bak küfür ediyorsun.
Don't the kill küfür mü?
Ondan önce ne ya dedim. Evet Efe öldü.
Böyle hop. İyi oynuyor. Evet neyse. Neredesin?
Artık kapışmamız lazım.
Aynen gel artık. Çünkü başka birisini öldürürsek ortada.
<laughs>
<laughs>
Ortadayım, gel beni kes. Nasıl bir malsın?
Keşke nereden biliyorsun? Gerçi flint and steel'im yok lan. Gelme, henüz gelme. Dur şuradaki tier 2'lardan birkaç tane toplayayım. Tier 1'lardan pardon.
Filtrasyon mu toplayacaksın tier 1'lardan, anladım.
Flint toplayacağım tier 1'lardan. Bunu anlayamayacak kadar akıllı mısın? Evet mesela ilkinden çıkmadı.
Hı.
De oğlum açıp açıp durma.
Ne lan?
Oğlum bana arkadan ses geliyor bazen. Kolay mıydı? La oğlum. Bu da ise protein. O Ayhan Ateş.
Sponsor mu oldu lan?
Aynen. <gasps> Abi alıştırma lan. Kaç kaç.
3.
Vay.
<laughs>
Vay.
Kendimi ibne gibi hissettim. Abi çok ibne dedik videoda.
Ya tabi ben bu videoda koymam.
Yeah, you, biz.
<laughs> Diamond kılıç mıydın sen?
Evet.
O yüzden aldın zaten.
Ananı sikeyim.
Bilerek söylemedim, geber. <laughs> Bir de baştan sona bip oldu ya. Çok saçma oldu. Hep senin yüzünden.
Abi ben bow spamlerden bıktım ya. Çok fazla bow spamliyorum.
Bir dakika, bunun adı ne? Aa, direkt öyle yapınca gidiyor.
Öyle sanırım deathmatch'te öleceğim.
Oğlum 2110 puanım var. Canberk'e Ender Pearl sponsorlamaya çalıştım. 150 puanlık sponsorlanmadı.
Abi bana bulaşmayın bir ya. Bir bana <laughs> bulaşmayın ya.
Efe ölürsen videoyu koymam. Öl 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 geber öl geber öl geber.
Heke bak heke.
Evet Efe GG.
Efe is not GG.
Efe GG.
Efe is not GG.
Efe GG.
Efe bir kalple kaçar. Oğlum canım full olsa ben bunları sikerdim de.
Evet Efe GG.
Abi biri çarpılıyor.
Kaç kalbim var? Canberk aldı seni.
1.5.
Ya geri. Abi, al işte Canberk dal ya. Ayhan Ateş Casaris öper dedi. Osya hack dedi sana.
GG.
Helal lan. Hacker dedi ya lan.
Ha, adamsın kanka.
Adam hacker dedi ya lan.
Desin ya. Desin işte. <laughs> Ay.
Abi çok fena küfretti annene.
Sen de kalbimi veriyorsun amına koyayım.
Hayır cidden. Abi Ayhan <laughs> abi Ayhan küfürleşme oldu ya. F1'e bastım öyle kapattım. Evet arkadaşlar.
Artık bitir videoyu.
Bir videoda daha görüştük.
Neyse, her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz ve like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.
Bye bye. <laughs>